Ya ben şimdi bu matematik sınavında ne yapacağım ya? Keşke annemi dinleyip sınava çalışsaydım birazcık. Şimdi sıfır alacağım, babam beni dövecek galiba. Döver mi acaba ya? Bu çok zor, ben bunu yapamam. Nasıl yapacağım acaba? Arkadaşımdan bakayım. O çok, Ahmet çok zeki. Adama baksam ya. Ahmet.
Osman dön bakayım önüne evladım.
Öğretmen gördü ya. Keşke dün Pepe izlemeseydim ya. Pepe izlemeyip çalışsaydım belki bunu yapabilirdim şimdi ya. Of Pepe, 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 Pepe. Oğlum ben ne yapacağım şimdi lan? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Bir şey söyleyeyim mi? Harbi söylüyorum, ilkokulda hayat vardı. Hemen birisinin komşusuna gidiyorduk, onluk alıyorduk, bir şey yapıyorduk. Şimdi bu sınavlarda Ali'nin babaannesinin, anneannesinin, torununun, kardeşinin, abisinin tüm sülaleleri geziyoruz. Bir işlem yapıyoruz. Yemin ediyorum yarım sayfa çıkıyor hocam. Ne yapıyorsunuz siz ya? Yok koyunun bacaklarını kesiyoruz. Yok işte bilmem neyin koyunun bir şeylerini hesaplıyoruz. Fonksiyon. Yok işte şu, bu. Harbi söylüyorum var ya, okula mokula gelmeyeceğim. Matematik sınav. Ah hocam, görüyor musunuz dumanı? Şu an bir duman çıkıyor sanki. Bir şey değil mi? Beynim yandı hocam. Harbi söylüyorum, beynim yandı. Yok, okula gelmiyorum da. Ben bırakıyorum arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Yarın bir parti yaparız. Öyle de sonlandırırız. Ben bir bırakıyorum okula. Aman aman. Arkadaşlar selam. Niye herkes kalemlerini falan çıkarttı? Oğlum Adnan, senin programında ilk ders hep uyursun sen. Sınavı falan boş verin de ben hiç çalışmadım be abi. Gece 3.30'da yattım. Sabahın 5.30'da kalktım. Alarm kaldırdı beni. Alarm. Bak konuşamıyorum da. Şey diyeyim mi? Ben çok üşüyorum ya. Buldum. Çantamda bugün için uyumak için bir şey getirmiştim. Battaniye, yastık, ondan sonra kaloriferi getirecektim de tornavidayı bulamadım evde. Kaloriferi sökecektim. Çok soğuk okul, çok soğuk ya. Bir şey diyeyim mi? Harbi söylüyorum var ya, burası sıcacık be. Yalnız bir sıkıntımız var. Sıkıntı olan şey de bu. Şimdi ben ne yapacağım? Benim uykum var ya. Şimdi bir taktik var. Bunu hiç kimse bilmez. Bu taktiği ben çıkarttım. Yani bu taktiğin ismi salla kazan. Salla kazan deyince arkadaşlar akla ilk gelen kişi ben olurum. Bak şimdi gidin başka bir yoldan geçen salla kazan deyin, hemen size Osman der. Ciddi söylüyorum size. Şimdi o piti piti, karameli sepeti, terazi, lastik, cim, lastik. Abi bir şey diyeyim mi? Harbi söylüyorum, çok zekiyim ha. Bunun cevabı C. Oğlum biraz salladım galiba lan sınavı. Aman oğlum benim uyku var ya. <laughs>